Şu an hayatın koşturmacasından bir adım geri çekiliyorsunuz. Bu süreçte sizinle olacağım ve birlikte nefes alışverişlerinizi birer sakinlik dalgasına dönüştüreceğiz. Rahat bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Omuzlarınızın gevşediğini hissedin. Elleriniz dizlerinizin üzerine ya da yanlarınıza nazikçe bırakılmış olsun. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alalım. Burnunuzdan yavaşça içeri. Sanki bu nefesle dünyanın tüm huzurunu içinize çekiyor gibisiniz. Bir an durun ve bu nefesin bedeninizde yayıldığını hissedin. Sonra ağızdan ya da burnunuzdan nefesinizi yavaşça bırakın. Tüm yorgunluklarınızın, kaygılarınızın bu nefesle akıp gittiğini hayal edin. Bir kez daha derin nefes alın. Burnunuzdan. Nefesin karnınıza doğru indiğini hissedin. Gövdenizi çok nazikçe dolduran bu nefesi kucaklayın. Sonra nefesinizi verin. Verirken her şeyin daha hafiflediğini fark edin. Bu akışın içinizde bir denge yarattığını hissedin. Şimdi bu ritmi takip edelim. Yumuşak bir nefes alın, ışık dolu bir enerjiyle ve yavaşça verin. Sanki her nefesle huzuru dış dünyaya yayıyor gibisiniz. Birkaç nefes boyunca kendi ritminizde ilerleyin. Her nefesle birlikte kendinizi biraz daha dingin, biraz daha huzurlu hissedin. Şu an bedeninizi taramaya başlayalım. Ayak parmaklarınızdan başlayarak yavaşça yukarı doğru ilerleyin. Ayaklarınız rahat, bacaklarınız gevşemiş durumda. Kalçalarınızın ağırlığı zemine karışıyor. Karnınız, göğsünüz, omuzlarınız, hepsi sakinlik hissiyle doluyor.
Her nefesle bu gevşemeyi biraz daha derinleştirin. Zihninizin sakin bir göl gibi dingin olduğunu hayal edin. Bu gölde tüm düşünceler yavaşça yüzüp uzaklaşıyor. Bir kez daha derin bir nefes alalım. İçinize dolan havanın sizi yenilediğini ve tüm enerjinizi dengede tuttuğunu hissedin. Ve bu nefesi yavaşça verirken bedeninizin ve zihninizin hafifliğini kucaklayın. Son bir nefes daha alın. Bu nefesi içinizde pozitif bir enerjiyle doldurun. Ve verirken kendinize bu anı yaşadığınız için teşekkür edin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi nazikçe açabilirsiniz. Bu sakinlik hissi gününüzün geri kalanına da yayılsın. Teşekkür ederim.